Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar, 11. sınıflarım ne var ne yok. Umarım herkes iyidir. Gazlar konusunu pekiştirmeye devam ediyoruz. Testler çözeceğiz şimdi. Farklı böyle karışık kazınları içeren testlerle, böyle karma sorularla bence konuyu daha iyi çözebileceğimizi düşünüyorum. O zaman ne yapalım? Şu karizmatik kitabımızı elimize alalım arkadaşlar ki size tabii ki bu kitabımızı öneriyoruz. Sayfa 72 ve 73 açalım. Beraber çözelim. Beraber böyle yazalım istiyorum ki konuyu daha iyi anlarız diye düşünüyorum. Haydi bakalım o zaman ilk sorumuz gelsin. Evet. İlk soruda diyor ki 380 mm civa basınçta 8 gram kükürt dioksit gazının kapladığı hacim 11.2 litreymiş. Buna göre bu gazın sıcaklığı acaba nedir diye sormuş. Ama Celsius sormuş, bakın santigrat derece sormuş. Dikkat etmek gerekiyor. Şimdi bakın bizim bir formülümüz var diye. Neydi o formül? Paran varsa ne rahat. Bak bu formülü biz yazalım. Ama buradaki formülde P'mizin biriminin ATM olması lazım. Peki buradaki hacim zaten litre, sıkıntı yok. N'in değerinin mol gelmesi lazım. Sıcaklık da zaten burada Kelvin'dir. Şimdi buradaki R'miz 22,4 bölü 273 ya da buradaki fark, yani böldüğümüz zaman elde ettiğimiz değer 0.082'dir. Hangisi hoşumuza giderse onu alacağız ama bu soruda galiba bunu almak zorundayım gibi. Pekala neyse bakalım. Şimdi 380 mm civa demiş. Hemen ben bunu, bu basıncı ne yapacağım? ATM çevirmem gerekir. O zaman baktığımız zaman çünkü bizim burada basıncımız var. İşte hacmimiz var. Kütleden belki molü bulabiliriz. Oradan sıcaklığı bulmak için çok güzel bir formülümüz burada zaten var. Pekala ne yapacağım burada? Hemen şunu yapacağım. 1 ATM basınç olsaydı bu aslında 760 mm civaydı değil mi? Her bir ATM için 760 mm civa diyorduk. Peki 380 mm civa olduğu zaman bu basıncımız kaç ATM'dir? Bakın yarısı, yani 0.5 ATM. Evet, bizim buradaki değerimiz 0.5 geldi. O zaman şimdi P'yi 0.5 olarak alıyorum. Hacmi zaten bize 11.2 litre demiş. Bak bu çok güzel. Hemen bunu yazacağım. Şimdi molü bulmam lazım yalnız. 8 gram kükürt dioksit demiş. Şimdi kükürte bakalım, 32, oksijen 16. Yani bir tane kükürt 32 gram artı 2 çarpı 16'dan 64 gram. Yani normalde eğer elimizde 1 mol SO2 olsaydı bu aslında 64 gramdı. Pekala ne demiş? 8 gram diyorsa demek ki bu 1 bölü 8 moldür. Görüyor musunuz? Evet. Peki o zaman N eşittir diyoruz. 1 bölü 8. R'ni alacağız. R'yi 22,4 bölü 273 alayım. Neden? Çünkü oradaki 11.2 gözümü kamaştırdı hemen. Sadeleştirebileceğim için çünkü. Sıcaklığı da ben burada T olarak yazayım. Şimdi ben burada bunu yazdıktan sonra sadeleştirmeler şu 273 olacak arkadaşlar. Yanlış olmasın. Evet. 22,4 bölü 273 olacaktır. Evet, sıkıntı olmadı. Şimdi devam edelim. Ne yapacağız? 11.2 22,4'e bölebilirim tabii ki. Şuna bakalım, 1 kalır. Burada kalır 2 tabii ki. Bak burası 1. Burası kalır 4 değil mi? Bak şimdi ne olur? 0.5 çarpı 4 çarpı 273 eşittir T kaldı. Fark ettiniz bilmiyorum ama buradan T'miz ne geldi biliyor musunuz? T 546 ama birimi ne bunun? Kelvin. Evet. Ben ne istiyorum? Ben Celsius istiyorum. O zaman demek ki Celsius'a biz 270 eklersek zaten Kelvin'i buluyoruz değil mi? O zaman bakın ne olacak bu durumda arkadaşlar? Benim elimde 546 Kelvin varsa demek ki bu durumda Celsius'umuzun ne olması lazım? 273 santigrat derece olması gerekir. Cevap da bu durumda D seçeneğimiz gelir deriz. Geldim 2'ye. Şimdi ikinci soruya baktığım zaman ne göreceğiz? Burada bir pistonlu kap var değil mi? İçerisinde ne varmış? N mollük hidrojen gazı varmış ve bu kabın hacmi 1 litreymiş. Şimdi burada dışarıdan 3 mollük bir CH4 gazı geliyormuş ve hidrojen gazının kısmi basıncı 0.25 atm'ye düştüğüne göre diyor. Buna göre CH4 gazının basıncı, son hacmi ya da hidrojen gazının mol sayısı nedir diye sormuş. Şimdi bakın bak daha hiç CH4 gazı ilavesini yapmadığımı varsayalım. Şimdi başlangıçtaki hidrojen gazının basıncı ne kadardır? Bak burada hidrojen gazı var değil mi? Buradaki pistonlu kabın olayı nedir? İç basıncı ne yapar? Dış basıncı eşitler. Yani başlangıçta aslında daha hiç böyle CH4 gazı ilavesi yapmadan hidrojen gazının yaptığı basınç ne kadardır? 1 atm'dir. Çünkü dış basınç 1 atm olduğu için. Peki son durumdaki basıncımız ne oluyormuş diye bakarsak son durumdaki basıncımız hidrojen gazında 0.25 atm'ye düşüyormuş. Şimdi arkadaşlar burada şunu düşünebilirsiniz. Hocam pistonlu kap hidrojen gazının basıncı değişmemiş. Niye değişiyor diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar bakın hidrojen gazının yaptığı basıncı şimdi CH4 ile beraber hidrojen gazı yapacak bu pistonda. Yani çünkü pistonun içerisindeki gaz neyse dış basınç odur. Bu mantık bu şekilde, tamam mı? Şimdi başlangıçta hidrojen gazının basıncı 0.25 1 atm idi. Son durumdaki basıncı da 0.25 atm. Şimdi bakın paran varsa ben ne rahat formülü hidrojen gazı için düşünüyorum. Şimdi bakın burada sıcaklık değişti mi? Hayır değişmedi. R değişti mi? Hayır değişmedi. Bakın arkadaşlar. Hidrojen gazının molü değişti mi? Hidrojen gazının molü değişmedi ki. Değişen ne? İçeri giren CH4 gazı. Yani o zaman hidrojen gazı için P çarpı V'nin değişmemesi lazım. Yani sadece hidrojen gazını yazıyorum. Hidrojen gazının başlangıçtaki P1 çarpı V1 ile son durumdaki P2 çarpı V2'nin eşit olması lazım. Pekala bakalım şimdi bu durumda ne olacaktır? Hidrojen gazının başlangıç basıncı 1 atm idi ve kabın hacmi 1 litreydi. Eşittir. Hidrojen gazının son basıncı 0.25 atm olduğuna göre acaba son basıncımız ne olması lazım diye bakarsanız son hacmimiz. Son hacmin bu durumda 4 litre olması gerekiyor. Fark ettiniz mi? Ha, demek ki hacim 1'den 4'e çıkacaktır. Peki bu niye böyle olur arkadaşlar? Şöyle ki bakın. Şimdi başlangıç ve sonu düşünelim. Başlangıçta arkadaşlar gene bakın bu sefer genel olarak düşüneceğiz. CH4 ile beraber düşüneceğiz. Şimdi sadece hidrojene göre düşünmüştüm. Şimdi CH4 ile beraber iki son durumu düşünelim. Şimdi bakın arkadaşlar burada olay şudur. Paran varsa ne rahatı yazıyorum, tamam mı? Paran varsa ne rahatı yazdığımda benim buradaki iç basıncım 1 atm'ye başlangıçta. Son durumda da 1 atm olacaktır. Çünkü neden? İç basınç neyse dış basınç odur. İlk başta tek başına hidrojen gazı tek başına bu 1 atm basınç yapıyordu. Bakın başlangıçta hidrojen gazının yaptığı basınç İlk başta 1 atm'ydi. Son durumda ise hidrojen gazının yeni yaptığı basıncıyla beraber ilave ettiğim CH4 gazının yaptığı basınç 1 atm olacaktır. Çünkü burası pistonlu kap, tamam mı? Yani sonuç olarak basınç değişmiyor, tamam mı? Peki sıcaklık değişmiyor, R değişmiyor. Peki ne değişmiş arkadaşlar? Burada mol değişmiş. Mole bağlı da hacim değişmiş. Bakın başlangıçtaki hacmimiz 1 litreydi, görüyor musun? O zaman V1 bölü V2 eşittir N1 bölü N2 formülünü düşünebilirsiniz. Şimdi başlangıçtaki hacmimiz 1 litreydi. Son durumdaki hacmimiz 4 litre olmak zorunda. Başlangıçtaki mol sayımız N moldü. N mol hidrojen gazı vardı. Dışarıdan 3 mol daha CH4 gazı geldi. Yani toplam mol sayımız N artı 3 oldu. Yani o zaman içler dışlar çarpımından 4N eşittir N artı 3 dersek 3N eşittir 3, N eşittir 1. Yani ben ne yaptım? Hidrojen gazının başlangıçtaki mol sayısını 1 mol olarak buldum. Pekala. Gelelim şimdi arkadaşlar CH4 gazının basıncına ve son hacmine. Son hacmi zaten 4 litre olarak tespit etmiştim, görüyorsunuz ki. CH4 gazının basıncını nasıl bulacağız? Şimdi bakın ne demiştim? Burası bir pistonlu kap değil mi? Pistonlu kapta hangi gazlar varsa iç basınç dış basınç eşittir. Peki hangi gazlar var bu pistonun içerisinde? Pistonun içerisinde arkadaşlar 3 mollük CH4 gazı var. Aynı zamanda da 1 mollük de hidrojen gazı varmış. Çünkü N mol hidrojenmiş. Şimdi bu gazları düşünelim bakın. Param varsa nereye attığı beraber düşünelim bu gazlarda. Bu gazlar için ne ortaktır? Tabii ki bu gazlar için aynı kap, hacim ortak. Yani V'ler ortak. Bu gazlar için ne ortaktır? Sıcaklıklar ortak. Bu gazlar için ne ortaktır? R'ler ortak. R çünkü sabit sayı. O zaman demek ki ne kadar basıncın vardır? Ne kadar molün varsa o kadar basınç yaparsın. Yani o zaman şöyle ki hidrojen gazının basıncına biz P dersek CH4 gazının basıncı bu durumda 3P olmak zorunda. Yani toplamda bizim 1 atm basıncımız var ya, aslında CH4 gazının yaptığı basınç 3P'dir. Hidrojen gazının yaptığı basınç P'dir ve bu 1 atm'dir. Yani 4P eşittir 1S, P bu durumda ne olur? 0.25 atm gelir. Yani son durumda aslında hidrojen gazının yaptığı basınç 0.25 atm'ydi. Dolayısıyla bunun 3 mol, 3 katı daha fazla olan mol sayısındaki CH4 gazının yaptığı basınç da 0.75 atm olacak. O zaman bakıyorum 0.75, 4 ve 1, cevap da bu durumda geldi. A seçeneği geldi. Geldik 3'e. Şimdi demiş ki kapalı sabit hacimli bir kapta eşit kütleli neon gazı ve SO3 gazları vardır. Bir kap çizelim isterseniz. Yani V'nin sabit olduğunu söylemiş. Kapalı bir kap. Pistonlu kap değil. İçerisinde kim varmış? Neon gazı varmış. Aynı zamanda SO3 gazı varmış. Görüyor musunuz? Şimdi bu gazların neleri ortaktır derseniz bak, aynı kap, hacimler zaten ortak. Aynı ortak. Yani neon gazın hacmi nedir? Kabın hacmi kadardır. SO3'ün gazı hacmi de kabın hacmi kadardır. Aynı ortak. Aynı o zaman baktığımız zaman sıcaklıklar da ortak. Çünkü aynı ortam.
O zaman şimdi bak bu iki gaz için paran varsa ne rahatı yorumlarsak her bir gaz için arkadaşlar sıcaklıklar ortak. Yani birbirini götürürler. Hacimler de ortak. R'ler de ortak. O zaman nedir? Ne kadar molün varsa o kadar basınç yaparsın. İşte bu bizim kısmi basıncımızdır. Bana ne sormuş? Kaptaki gaz basıncı toplamda 400 mm civa ise acaba neon gazının kısmi basıncı nedir diye sormuş. Yani şöyle diyebilir miyiz? Neon gazının kısmi basıncının SO3 gazının kısmi basıncının oranı eşit olması lazım neon gazının molünün SO3 gazının molüne. Çünkü hacim ortak, sıcaklık ortak. Ne kadar molün varsa o kadar basınç yaparsın. Peki yani şimdi eşit kütleden biz burada mol bulmaya çalışalım. N eşittir M bölü MA diye bizim bir formülümüz var. Bak şimdi kütleler eşitmiş. Sıkıntı yok ama MA'lara bakalım. Neon MA'sı 20'dir. SO3'ün MA'sı 80'dir. Ha bak M bölü 20 var. Bir de M bölü 80 var. Bu durumda ne olur arkadaşlar? Yani SO3'ün mol sayısına biz N mol desek değil mi? O zaman buradaki neonun mol sayısı ne olur bu durumda? 4N mol olmaz mı? Evet. Pekala şimdi yerine koyalım isterseniz. Arkadaşlar neonun kısmi basıncının SO3'ün kısmi basıncının oranı eşittir 4N mol bölü N mol gelir mi? Çünkü mol sayımız 4'e N, 4'e 1'di. O zaman bakın ne olur? Ha, biz neon gazının basıncına ve SO3 gazının basıncına bakarsak SO3 gazının basıncına biz P dediğimiz zaman neon gazının basıncı bunun 4 katı, yani 4P olmak zorunda. Toplarsak toplam gaz basıncımız ne olur? 5P olur. İşte bizim 5P'miz zaten 400'müş. 5P eşittir 400 ise P ne gelir? P arkadaşlar 80 gelir. Ben ne istiyorum? Neon gazının kısmi basıncını istiyorum. Neon gazı 4P zaten. 4 çarpı 80'den ne geliyor? 320 geliyor. Cevap da bu durumda D olarak işaretleniyor. Geldim 4'e. Yapısında diyor karbon var, hidrojen var, oksijen var. Böyle bir organik bileşiğimiz var arkadaşlar. Burada normal koşullar altındaki yoğunluğumuz 2,5 gram bölü litredir diyor. Buna göre bu bileşiğin acaba molekül formülü nedir diye sormuş. Arkadaşlar şimdi bakın paran varsa ne rahat diye bir formülümüz var. Bir tane daha formülümüz vardı. Bunu unutmuyorsunuz. Neydi onlar? P çarpı MA eşittir D çarpı R çarpı T. Yani pijama daha rahat ya da işte ne diyebilirsiniz? Paran Marx'a dert diye kodlayabilirsiniz. Şimdi bak bize demiş ki bak normal koşullar. Normal koşullar neydi? Basıncın 1 atm olduğu arkadaşlar ve sıcaklığın 0 santigrat derece, yani 0 santigrat derece demek 273 Kelvin olduğu bir ortamdan bahsediyoruz. Basıncımız var, sıcaklığımız var, yoğunluğu da vermiş. R zaten sabit sayı. Hop buradan MA gelmez mi? Çok güzel gelir. O zaman yerine şimdi bu sayıları yazalım. Basıncımız 1 atm, Çarpı MA bilmiyorum şu anda. D'miz 2,5 arkadaşlar. R'ni alalım. R'yi 22,4 bölü 273 alalım gene. Çünkü sıcaklığımız zaten 0 santigrat derece, yani 273 Kelvin'dir. Bak bunlar birbirini götürürler. 2,5 çarpı 22,4'ten MA'mız 56 geliyor. Arkadaşlar 56 kimin MA'sıdır diye bakalım. İncelediğimiz zaman bak şimdi C şıkkına bakalım. 3 tane karbon 3 çarpı 12 artı 4 çarpı hidrojen artı 1 çarpı 16. Bak burası ne oldu? Tam da 56 geldi. Tam da istediğimiz şey. Cevap da bu durumda C olur deriz. 5'teyiz. Şimdi 5. soruda bize burada bir grafik vermiş görüyorsunuz. Ne grafiği bu? Hacim mol sayısı grafiği. A noktası var, bir de B noktası var. Bak diyor ki sabit basınçlı ideal bir gazın A noktasındaki sıcaklığının B noktasındaki sıcaklığına oranı nedir diye sormuş. Şimdi ben param varsa ne rahatı arkadaşlar hem A için hem de B için yazmak isterim. Yani şöyle ki A'nın basıncı çarpı A'nın hacmi eşit olması lazım. A'nın molü çarpı R çarpı TA. Evet, bunu böyle yazdım. Aynı şeyi bir de B için yazayım. PB çarpı VB eşit olması lazım. B'nin molü çarpı R çarpı TB olmaz mı? İkisini ben burada götüreyim, yani böleyim bakalım. Böldükten sonra bak bazı şeyler gidecek. Mesela R sabittir. R'ler birbirini götürürler. Peki başka bak sabit basınç diyor ya. Sabit basınç demek ki A'nın basıncıyla B'nin basıncı eşit. Böldüğüm zaman bunlar da birbirini götürür. Bak o zaman ne kaldı? Bak şöyle bir şey kaldı arkadaşlar. A'nın hacminin B'nin hacminin oranı eşittir. A'nın molünün A'nın sıcaklığının oranı bölü B'nin molünün B'nin sıcaklığının oranı gibi bir oran kalmış oldu. Ben buradan TA bölü TB'yi bulabilirim. Şimdi bak şurada A'nın hacmi ne kadarmış? Bak görüyor musunuz? A'nın hacmi 11.2'ymiş. B'nin hacmi ne kadarmış? 22,4'müş görüyorsun ki. Peki A'nın mol sayısı 1 molmuş. Evet. B'nin mol sayısı kaç molmuş? 2 molmuş görüyorsunuz ki. Çarpı TA bölü TB diyelim. Evet, 2'yi bu tarafa atarsan arkadaşlar ne olur? Bak 22,4 zaten birbirini götürürler. O zaman demek ki TA bölü TB ne kaldı arkadaşlar burada? 1 kalmış oldu. İşte oranımız 1'dir. Cevap da bu durumda C seçeneğimiz gelir. 6'dayız. Şimdi 6. soruya bakalım. Arkadaşlar burada bize iki tane tüp şekli vermişler. Görüyor musunuz? Şimdi burada dış basıncın 800 mm civa olduğu bir ortamda X gazı bulunan bir tüp şekil 1'deki konumundan şekil 2'deki konumuna getiriliyormuş. Buna göre buradaki şekil 2'deki H yüksekliği nedir diye sormuş. Arkadaşlar öncelikle birinci şekli yorumlayalım. Olur mu? Evet. Şimdi şekil 1'e baktığımız zaman, birinci şekli düşündüğümüz zaman buradaki gazın, şurada bir gaz var tabii ki. Gazın basıncı ne kadardır? Arkadaşlar buradaki gazın yaptığı basınç tabii ki P0'dan büyüktür. Peki ne kadar büyüktür? Buradaki civa seviyesi kadar, yani 20 santimetre büyüktür. O zaman ne diyeceğiz? P0 artı 20 diyeceğiz. Ama bakın burası 20 santimetre. Bize burada 800 milimetre vermiş. Hemen bunu yani 10'a bölersek aslında P0'ımız 80 santimetre civadır değil mi? O zaman bizim ilk baştaki gazımızın basıncı ne kadardır dersek 80 artı 20'den yani ne olur bu durumda? 100 santimetre civa olur.
Pekala, hacmi ne kadar? Hacim gençler gazın kapladığı alandır. Peki ne kadar o zaten bak görüyor musunuz? 60 santimetrelik bir alan var burada, görüyor musunuz? Yani gazın alanı şu kadar ve burası 60 santimetre verilmiş. O zaman gazın hacmi de 60 santimetre olacaktır. Pekala bak ilk hacim, ilk basıncımız 100 santimetre civa, ilk hacmimiz 60 santimetre olarak karşımıza geldi. Şimdi bakın ikinci şekle geliyoruz. İkinci şekle geldiğimiz zaman arkadaşlar bu kap böyleyken bu şekilde gelince ne oluyor biliyor musunuz? Bu amaç şu: içerideki gaz basıncı dış basıncı eşitlenir. Yani hani pistonlu kap gibi olur. O zaman buradaki son durumdaki gaz basıncı nedir derseniz direkt P0 kadar, yani 80 santimetre civa kadardır diyeceksiniz. Peki hacim ne kadar diye bakarsak hacimde kapladığı alan ne kadar, bakın o da zaten H kadar. Peki buradaki 20'nin bir önemi var mı? Hayır. 20'nin bu konuda hiçbir önemi yoktur arkadaşlar. Onu size söyleyelim. Ters çevirseydik oradaki civa seviyesini çıkartırdık, onu söyleyelim. Ama böyle olursa bakın bu şekilde olursa civa seviyesini topluyoruz. Böyle olursa civa seviyesini ihmal ediyoruz. Tamam, onu öyle belirteyim. Pekala. Şimdi bakın ben bu konumdan, yani şu birinci konumdan ikinci konuma getirdiğimde bir kere param varsa ne rahatı düşüneyim arkadaşlar iki ortam içinde. Ne değişmedi? Mesela mol değişti mi? Hayır. Gazın molü değişmedi. Yani sisteme bir gaz girişi yok. Sistemden dışarı bir gaz çıkışı yok. O yüzden mol sabit. R zaten sabit bir sayı. T de zaten sabit. O zaman demek ki P çarpı V'nin değişmemesi lazım. O zaman şöyle diyeceğiz. Başlangıçtaki P1 çarpı V1 eşit olması lazım son durumdaki P2 çarpı V2'ye. Bak formülümüz bu. Yani Robert Boyle yasası. Yani bu kanun Boyle'dir diye kodlayabilirsiniz. Pekala. O zaman başlangıçtaki basıncımız 100'dü. 100. Hacmimiz ne kadardı? 60'tı. Eşittir diyorum. Son basıncımız ne kadarmış? 80'miş. Evet, çarpı hacmimiz H kadar oluyor. İşte bizim olayımız bu. Buradan matematik 600 bölü 8'den cevap da buradan 75 gelir ve ben burada B şıkkını işaretlerim. Geldik 7'ye. 7. soruya baktığımız zaman elimizde bir bileşik kap var, görüyorsunuz ki. Sol tarafta hidrojen gazı var, sağ tarafta helyum gazı var. Bu gazlar kendi kendilerine burada takılıyorlar. Bu gazların hacimleri var. Görüyorsunuz ki aynı zamanda sıcaklıkları var. Tabii kendilerine göre basınçları da var ama. Şimdi bak musluk açılınca diyor ki ne demiş? Son basıncımız 2 atm oluyormuş. Buna göre acaba başlangıçtaki helyum gazının basıncı kaç atm'dir diye sormuş. Gençler şimdi musluk kapalıyken öncelikle bunların basınçlarını birbirlerine göre oranlayabiliriz. Bak şimdi P çarpı V eşittir N çarpı R çarpı T değil mi? Evet doğru. Bak böyle bir şey, bir formülümüz var değil mi? Hem bunu hidrojen gazı hem de helyum gazı için musluk kapalıyken düşünelim. Şimdi bak bunların diyor ki eşit mollerde, yani molleri eşit her iki gazında. Evet. R zaten sabit. Sıcaklıklarına bakıyorum. Sıcaklıkları da eşit. Arkadaşlar bu durumda bunların P çarpı V değerleri eşit olması gerekir. Değil mi? Daha musluk kapalıyken. Şimdi bakalım bak. Bunun hacmi V. Bunun hacmi 3V. Bunlar eşit olabilmesi için helyumun başlangıç basıncına ben P dersem o zaman hidrojen gazının başlangıç basıncı 3P olması lazım ki 3P çarpı V Ve 3V çarpı B birbirine eşit gelsin. Anladınız mı mantığı? Evet, bu şekilde bunu söylemiş olduk. Pekala, musluk açıyoruz. Musluk açılınca artık arkadaşlar benim burada bir formülüm var. O da nedir? P son çarpı V son eşit olması lazım. P1 çarpı V1 artı P2 çarpı V2 diyorum. Pekala, son basıncımız ne kadarmış? 2 atm. Peki son hacmim ne kadar? Bak şimdi musluk açılınca bu gazlar ne yapar? Her tarafa eşit bir şekilde difüzyona uğrayarak dağılmazlar mı? Dolayısıyla bizim hacmimiz V artı 3V'den görüyor musunuz? Toplam hacmimiz 4V'lik bir hacim oluyor. Eşittir P1 çarpı V1, yani hidrojen gazı için basıncımız 3P idi. Hacmimiz burada V kadardı. Artı P2 çarpı V2. Buradaki helyum gazı için basıncımız P kadardı. Hacim de 3V kadardı. Bakın buradan ne olur derseniz 8 tane V eşittir. Tabii ki 3PV artı 3PV olur mu? Bak buradan V'ler gider tabii ki arkadaşlar. 8 eşittir 6P oluyor. P de bu durumda ne gelir arkadaşlar? 4 bölü 3. Ben şimdi ne istiyorum? Helyum gazının başlangıç basıncı. Evet, helyum gazının basıncı zaten P kadardı. O yüzden 4 bölü 3 kadar. Eğer biz hidrojen gazının başlangıç basıncını sorsaydık o da onun 3 katıydı. Yani o da 4, yani 4 bölü 3 çarpı 3'ten 4 atm olurdu deriz. Ama biz tabii ki helyumu sorduğumuza göre cevap da bu durumda C seçeneği gelir. Geldik 8'e. Şimdi 8. soruda ne diyor? C3H4 gazını biz oksijenle yakmışız görüyorsunuz ki. Bu tepkimede organik maddeler yandığında arkadaşlar, yani karbon ve hidrojen içeren maddeler yandığında karbondioksit ve su açığa çıkar. Bu tepkimeyi bir daha ben buraya yazayım isterseniz. Önemli. Evet. Peki burada diyor ki arkadaşlar açığa çıkan karbondioksit gazı ile ilgili bize bazı veriler vermiş. Diyor ki bu karbondioksit gazının evet sıcaklığı 0 santigrat derece, yani T 0 santigrat derece, yani ben bunu 273 eklersem 273 Kelvin. Pekala. Bunun basıncı 0.3 atm'ymiş. Çok güzel. Başka bunun hacmi de diyor ki 22,4 litre. O zaman diyor ki C3H4 gazının molü kaçtır? Bak şimdi karbondioksitin ben her şeyini biliyorum hemen hemen. Bir tek molünü bilmiyorum değil mi fark ettiyseniz? Molünü nasıl bulabilirim? Arkadaşlar benim bir formülüm var ya, neydi o formülümüz? Paran varsa ne rahat. Evet. Şimdi karbondioksit gazının basıncı ne kadarmış? 0.3 atm'miş. Çarpı hacim tabii ki 22,4 litre. Buraya yazıyorum. Mol sayısını bilmiyorum. Çarpı R'miz arkadaşlar neymiş? 22,4 bölü 273. Sıcaklık da zaten 273'tü. Evet. Bak burada 273'ler gider görüyorsunuz ki. 22,4'ler gider. Bak karbondioksit gazının molü ne olur? 0.3 mol gelir. Ama bu karbondioksit gazının molü. Bana ne soruyor? C3H4 bütün molünü soruyor. Arkadaşlar bak katsayısına bakar mısın? 1. Evet. Bak buradan şunu anlıyorum. 1 mol C3H4'e karşılık aslında bak 3 mol karbondioksit vardır. Yani her 3 mol karbondioksite karşılık 1 mol C3H4 varsa karbondioksit gazının mol sayısı 0.3, 0.3 mol karbondioksit varsa acaba nedir? Bak tepkime bize bunu söylüyor zaten. Tepkime diyor ki 1'e karşılık 3 diyor. Evet. O zaman buna karşılık ne olması lazım? 0.3 olabilmesi için de buranın tabii ki 0.1 mol C3H4 olsun ki 0.1'e karşılık 0.3 olsun. Bu şekilde de cevabımız da B seçeneği gelsin. Geldik 9'a. Şimdi 9. soruda bizim elimizde iki tane kap var. Birinde diazot monooksit, diğerinde karbondioksit gazları varmış. Ama bunların eşit kütlede oksijen içerdiğinden bahsediyor. Ve bunların işte diyor ki birinci kapta gazın basıncının ikinci kapta gazın basıncı oranı nedir? Şimdi bakın eşit kütlede oksijen gazı içeriyorsa demek ki oksijen atomlarının molleri eşittir. Unutmayın bunu bak. Değil mi? Çünkü N eşittir M bölü MA değil mi arkadaşlar? Oksijen MA'sı ortak. Kütleleri eşitse o molleri de eşittir. Şimdi bakalım ama bak. Burada bakın bir tane oksijen var. Burada ise iki tane oksijen var. O zaman bunların eşit olabilmesi için mollerin şöyle bir şey olması lazım demek ki. Arkadaşlar bunun mol sayısına ben N mol dersem bak şimdi N mol N2O olursa N mol N2O'da hani bakarsanız hani bir katsayısı olduğu için N mol oksijen olur. Görüyor musunuz? Evet. Peki karbondioksit diyorsak o zaman demek ki buna biz N bölü 2 mol diyelim ki N bölü 2 mol karbondioksite hani karbondioksit 2 katsayısı olduğu için N bölü 2 çarpı 2'den N mol oksijen gelsin. Yani o zaman demek ki buradaki mol sayımız N mol ise ya da 1 mol ise diyelim. Buradaki mol sayımız N bölü 2 yani 1 bölü 2 moldür diye düşünebiliriz. Yani biz bir oran yapacağız. 1'e 1 bölü 2 de alabilirdik. Fark etmez. Şimdi ben iki gaz için paran varsa ne rahatı yazmak istiyorum. Yani P1 çarpı V1 eşittir N1 çarpı R çarpı T1 yazıyorum birinci gaz için. İkinci gaz için de yazacağım. P2 çarpı V2 eşittir N2 çarpı R çarpı T2 yazdım. Pekala burada şimdi neler birbirini götürür? Bir kere R'ler birbirini götürür. Onu görebiliyorsunuz. Başka neler götürür? Şimdi burada eşit sıcaklık demiş. Aynı sıcaklık demiş. Yani T1 ile T2 eşit zaten görüyorsunuz ki. O zaman ben buradan şimdi yerine yazarak bulabilirim. Hacimleri zaten aynı vermemiş. Biz de mollerini de bulmuş olduk. Şimdi P1 çarpı hacmimiz neydi bakın N2O'nun V kadar. Bölü evet P2 yani karbondioksitin basıncı çarpı oranın hacmi de 2V kadardı. Eşit olması lazım. N1 bölü N2. Buranın mol sayısına biz N mol demiştik. Diğerinin mol sayısı da N bölü 2 idi. Bak buradan ne olur arkadaşlar bakın. Burada 1'e 2 kalır. Buradan da 2 kalır. O zaman P1 bölü P2 otomatikmen 4 olacaktır deriz. Evet, cevap da bu durumda B seçeneği gelir. Geldik 10. sorumuza ve bu sorumuz artık dersimizin de son sorusudur arkadaşlar. Şimdi diyor ki 2 mol hidrojen gazı bulunan sabit hacimli bir kaba. Yani bir kabımız var arkadaşlar. İçerisinde hidrojen gazı varmış, tamam mı? Bak hatta birinci ortamı düşünelim. Birinci ortamda ne varmış? Elimizde N eşittir 2 mollik hidrojen gazımız varmış. Pekala ne yapıyorum ben buna?
Bunun basıncının 4 atm olduğunu söylemiş. Evet. Ve hacmi de neymiş? 27 santigrat derece. Yani 27 santigrat derece demek 270 eklersem ben buna tabii ki ne olur? 300 Kelvin. Başlangıçtaki sıcaklığımız buymuş. Peki ne yapıyorum ben buna? Dışarıdan arkadaşlar, dışarıdan ben buraya ne yapıyormuşum? 4 mollük helyum ilavesi yapıyormuşum arkadaşlar. O zaman şimdi ikinci ortamda benim mol sayım ne olur? Mol sayım 2 moldü ama 4 mol daha geldi. Son durumdaki mol sayımız 6 mol oldu mu? Pekala. Sıcaklığımız 300 Kelvin'di. Son durumda sıcaklığımız 127 yapıyoruz. Yani 127 santigrat derece artı 270 santigrat derece, yani 400 Kelvin oluyor mu son durumdaki sıcaklığımız? Bize ne sormuş? Son durumdaki basıncı sormuş. Arkadaşlar param varsa ne rahat iki defa yazalım bence. Burada ayrı ayrı hani böyle bulmaya hiç gerek yok. P1 çarpı V1 eşittir N1 çarpı R çarpı T1 yazıyorum. Böleceğim şimdi ben bunları. P2 çarpı V2 eşittir N2 çarpı R çarpı T2. Şimdi burada neler birbirini götürürler? Bir kere R'ler sabit. Bunlar birbirini götürür. Aslında hacim de sabit olduğu için bak sabit hacimli. Yani V1 eşittir V2 oluyor. Yani kabın hacmi değişmiyor. Dolayısıyla bunlar da birbirini götürüyor. O zaman formülümüzü kendimiz ürettik. P1 bölü P2 eşit olması lazım. N1 çarpı T1 bölü N2 çarpı T2 olmuş oldu. Şimdi başlangıç basıncım neydi? 4 atm'ydi. Son basıncı X diyelim. Eşittir. N1'imiz neydi arkadaşlar? 2 moldü. Sıcaklığımız da neydi? 300 Kelvin'di. Son sıcaklığımız 400 Kelvin oluyor ve mol sayımız da zaten 6 oluyor. Bakın buradan sadeleştirme yapacağız. Sıfırlar birbirini götürürler arkadaşlar bakın. Şimdi burada evet ne olur? İçler dışlar çarpımı. Hatta bak şurası 6 kalıyor. Evet. İçler dışlar çarpımından x burada ne kalıyor arkadaşlar? 16 gördüm ama inşallah hata yapmamışımdır ki evet doğru 16, herhangi bir sıkıntı yoktur. Cevap da bu durumda C seçeneği olur deriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde önemli bir testimizi yapmış olduk. Yani şöyle ki gazlarla ilgili karma sorular çözüyoruz. Evet tabii ki ben burada şimdi test 3'ü çözdüm. Evet test 4'te geliyor ama size ödev bu, olur mu arkadaşlar? Lütfen siz hemen kitabınızdaki sayfa 74 ve 75 olan kısmı test 4'ü bir yapmaya çalışın. Yapamadıklarınızı gene burada izleyin. Ama hepten böyle benden izlerseniz sıkıntı olabilir. Yani yapıyormuşsunuz zannedersiniz. Olmaz. Sizin bir düşünmeniz lazım. Gerçekten kimya yazarak öğrenilir. Bir önce bir uğraşın, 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 uğraşın arkadaşlar. Yapamadığınız varsa gelin izleyin. Ben size zaten burada tek tek çözeceğim. Ama lütfen beraber gidelim bu şekilde ki kimya ancak bu şekilde uğraşılarak halledilir. Gençler kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hadi bakalım.